Çalışıyor mu?
Ya maaş alacağım ya. Nasıl alayım ben ya?
Çık abi. Seni sokağa çıkman bile yasak.
Yasak değil.
Selamünaleyküm.
Sen burada.
Aleykümselam.
Amca maaşını getirdik.
Teşekkür ederim.
Demir Bayrakçı.
Evet.
Buyurun. İsa amca 2000 lira.
Doğru.
Buyurun bir elimize alayım. Şuraya.
Allah razı olsun. Biz Devletimizden memnunuz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hoş geldiniz.
Amca maaşlarınızı getirdik. Teyzem burada mı?
Burada Şükran.
Teyzemden başlayalım. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun. Siz sağlıklısınız. Biz daha sağlıklıyız.
Allah iyilik versin.
Dışarıda çıkmıyoruz. Çıkamıyoruz yani şimdi.
Peki sizin yaşlarınızda olan vatandaşlara tavsiyeniz ne? Onlar
Vallahi onlar da çıkmasın. Götürüp başka yerlere şey bulaştırmadansa kendisi evinde otursun. İyi kötü vatandaşlar zaten gelecek ihtiyaçlarını görüyor.
Hoş geldiniz. Bunlar ne yapacak? Yıkayacak mı makinede?
Ha, elini tekrar onlar kaldırdıktan sonra bir yere kaldır, eline yıka.
Evet, ellerimi sabunlayacağım da.
Yıka. Önce say.
Sağ olun, Allah razı olsun.
1300 lira. Say teyzem, bir say paranı say.
Ha, ne kadar diyeceğim de.
Devletten Allah razı olsun memlekete her işimizi görüyorlar. Yardımcı oluyorlar. Memnun olduk.
Nasıl şu, şu ana kadar herhangi bir talepte bulundunuz mu? Geldi mi?
Herhangi bir talepte bulunmadan onlar kendileri geldiler, bizi buldular, biz gerekeni söyledik. Onlar da maaşlarımızı, ekmeğimizi getiriyorlar.
Promosyonu yapmamış büyük ihtimalle abi.
Ha, onu diyordum işte. Ben imza atmıştım oraya da.
Yapmadılar.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Memnun, memnun olduk, memnun olduk.
Allah razı olsun. Çok memnun oldum.
Sağ olun.